Anadolu'dakiler, Kütahya'da da çinicilikle nam salmış. Önce çark ustası ilk adımı atmış, toprağı çamur haline getirip şekil vermiş. Kırmadan, çatlatmadan fırından almaksa ustanın el hünerine kalmış. Bu yüzdendir ki çiniye ateşte açan çiçekler demişler. Anadolu'da çinicilik hem mimari bir süsleme kolu hem de geleneksel bir el sanatı olmuş.
Çarkın başına geçmek benim için bir terapi aslında. Çarka geçtiğinizde bir kere kafanız boş olacak. Gönlünüz rahat olacak. Moraliniz bozukken, canınız sıkkınken ellerinizde istediğiniz kadar yapmaya çalışın, yapamazsınız. Olmaz. Bir kere e, mutlu, rahat, relax bir şekilde çarka çıkmanız lazım.
Çerçeveyle duvara asılmak yerine ateşe atılması ve ateşin harında bir insan gibi hamdım, piştim, yandım misali yanarak ortaya çıkması ve bir insanoğlunun bütün evrelerinde de Çini'de görebiliyoruz. Bir orantıyı öğretir size, geometriyi öğretir ve geometri insana çok şeyler öğretir. Çini de bir ölçüdür, bir mizandır, bir orandır. Nedir? Her şeyle önce size bir edebi, edeple birlikte edebiyatı, güzel konuşmayı, güzel düşünmeyi ve düşünceleri insanlara paylaşmayı ve her şeyde daha çok mütevazı olmayı, sosyal olmayı, sosyalleşmeyi ve en önemlisi de bir sevgi, iki sabırı öğretir.
Geleneksel el sanatları içinde çininin yeri ayrı. Hat, tezhip, ebru, minyatür, her biri kağıt ya da ahşap üzerine çalışılır ama çini tüm izini toprak üzerine bırakır. Toprakla uğraşmak insana hep iyi gelir. Toprak insanı adeta kendine döndürür. İsmail Yiğit de çini sanatıyla uğraşmayı adeta ruhsal bir köklenmeye benzetiyor.
İnsanın reçetesiyle Çin'in reçetesi birbiriyle aynı olduğuna inanıyorum. Dolayısıyla bu insanın hislerine, duygularına yansıdığı için Çini sanatkar için en güzel bir terapi unsurudur. Yani kırk iki yıldır bu işi yapıyorum. Daha dün bu işe başlamışçasına o kadar e, heyecanla bu, bu işi yapıyorum. Ki bir de hani Aşık Veysel'in bir sözü vardır. Bu sırrı herkes Vakıf olamaz. Der ki her kim olursa bu sırra mazhar, dünyaya bırakır ölmez bir eser. Gün gelir bu faniyi bağrına basar, benim sadık yarim kara topraktır.
Çini çamurunu şekillendirdikten sonra bir iki gün raflarda dinlendiriyoruz çamuru. Kayısı kıvama geldiğinde tekrar çarka alıp tornalama, tıraşlama işlemi diyoruz. Onu da zarifleştiriyoruz. Ürünleri inceltiyoruz. Daha zarif, daha e, güzel, estetik bir hal alıyor. Sonrasında tekrar kurumaya alıyoruz. Gene birkaç gün kuruyor. Tamamen kuruduktan sonra rutuş aşamasına geçiyor. Sonrasında fırınlama işlemine geçiyor. Fırında da yaklaşık iki gün bekliyor ürünler. bin elli derece çok yüksek bir ısıda bisküvi pişirimi bitmiş oluyor. Bisküvi dekorlanma aşamasına gelmiş hazır bir ham ürün aslında. Yani işlenmiş, şekillenmiş, fırınlanmış, çıkmış. Artık çizime ve dekorlanmaya hazır olan bir ürün.
Anadolu'daki kökleri Selçuklulara dayanan çini, Osmanlı mimarisinde sarayların, camilerin duvarlarını süslemiş. Kütahyalı çini ustaları da bu sanatı bilhassa ibriklerde, tabaklarda, kaselerde, sürahilerde, vazolarda yaşatıyor. Toprak, çiniye özgü renk ve motiflerle buluşup sırlanıyor. Ve Kütahya'da asırlardır süren bir musikiye dönüşüyor.
İlk temeli Endülüs'te İslam sanatı başlamış, geometri ön plandayken Selçuklular geometri yönünden devam etmişler. Ama Osmanlı daha çok bitkisel motifleri e, öne almış. Bu motiflerin içerisinde de en önemli motif lale olarak e, bilinir. Çünkü Arapça Allah lafzında Allah ile lale arasında çok yakın bir ilişki vardır. Daha sonra da ikinci motifi e, Peygamber Efendimizin alın terinin kokusu, gülün kokusudur. Bununla ilişkilendirilir. Yine karanfil Hazreti Ali Efendimizin en çok sevdiği e, çiçeklerden biri olduğu için bitkisel motiflerin çoğunun kendi içinde mutlaka o dönemle ilişkilendirilmiş bir takım isimleri vardır.
Renk renk Kütahya çinisinin mavisi güzelliğiyle göz alıyor.
Kendi üslubumu oluşturduğum ve kendi renklerim var. Birincisi sarıdır. İznik çinisinde sarı yoktur. İkincisi pembedir. İznik çinisinde pembe yoktur. Üçüncüsü de turkuaz, yani firuzedir, bakırdır, bakır oksittir. E, o da İznik çinisinde çokça var olan ve dünyanın Turkish Blue dedikleri renktir. Bu da benim çiniye olan aşkım ve e, gelecek nesillere de bunun her şeyiyle öğretilmesini e, ve bundan da en ufak maddi bir kaygı beklemeden bu yapılırsa bu sanat bence amacına ulaşır.
Kütahya'da faaliyet gösteren Zafer Kalkınma Ajansı'nın projeleri bu eşsiz sanatı dünyada da önemli bir yere getirmiş.
Kütahya çinisi çok köklü bir sanat. Kökleri Kütahya'da on dördüncü yüzyıla dayanmakta ve son dönemlerde çini ve seramik sektörü Kütahya için lokomotif bir sektör haline geldi. Zafer Kalkınma Ajansı olarak iki bin on yedi yılında Kütahya'yı zanaat ve halk sanatları alanında UNESCO Yaratıcı Şehirler Ağı'na dahil ettik. Ki şu an dünyada bu kapsamda elli dokuz farklı şehir bulunmakta. Bu apoleti almış olmasıyla Kütahya Çinisi'nin uluslararası tanınırlığı, e, uluslararası pazarı noktasında önemli bir yeri olmuş oldu. Zafer Kalkınma Ajansı olarak Rekabet Sektörler Programı kapsamında tamamıyla Avrupa Birliği'nin fonladığı ve Sanayi Teknoloji Bakanlığı'nın koordinasyonunu yürüttüğü programla Çini ve halk sanatları noktasındaki firmalar için Kütahya'da bir yaratıcılık merkezi kurulacaktır.